Selamünaleyküm ustalarım. Kanalıma hoş geldiniz. Tabii çoktan belli gitmiyoruz, çıkmıyoruz. Kafa dinlenmek için geldim, hem de sizlerle sohbet etmek için geldik. Baştan şöyle yerleri size göstermek istiyorum. Tabii şimdi bütün sorularınızı cevap vereceğim. Şimdi aklınızda hep takılmıştı birçok soru. Abi niye çıkmadık, niye gelmiyoruz, niye çıkmıyoruz? Hepsini teker teker şimdi muhabbet edeceğiz. Önce şöyle bir, bir göstereyim. Nasıl, iyi değil mi? Herkes istiyor böyle bir yer. İşte böyle bir yerlerde bulmak çok zor şimdi. Dere ayağımızın dibinde. Bu yerlerde bulmak zor şu an. Burası iyi ya. Burada biraz oturalım bence. <clears throat> Evet ustalarım. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kafadan baş diyeceksiniz ki abi niye çoktan beri derede altın aramaya gitmiyoruz? Neden mıknatısıyla e, göletlere gidip e, değerli kaybolan eşyaları e, aramıyoruz? Şimdi ilk önce arkadaşlar e, size buradan bir üç dört ay önce size söylemiştim. Çıkamıyoruz, gidemiyoruz diye. Sağlık nedeniyle gidemiyoruz. O ilk başta o çok önemli. Ayaklarımdan bir rahatsız çıktı. Rahatsız çıktığından dolayı çıkamıyoruz artık. Şimdi iyileştim çok şükür. E, ayrıyetten de e, daha farklı nedenler vardı. Özellikle e, özel kuvvetler için e, öyle diyeyim ben size. Yani biz derede altın arama yapıyoruz da e, arada biz kaynayacaktık yani şey define konusunda, şu konusunda. Çünkü bizim yaşadığımız bölgede define arayanlar çoktur. Onun için biz ara vermek zorunda kaldık. O süreçte ne oldu? Evlendim çok şükür. E, kendi yuvamı kurdum. E tabi biliyorsunuz iş yeri de açtım. Ve o son e, yaşanan e, şeylerden dolayı, zamlardan dolayı gerçekten çok sallandık. E, şu anda gelecek e, süreç gerçekten çok zor olacak arkadaşlar. E, malum e, her şey pahalılaştı gıda konusunda. E, biz şimdi alırken e, pahalı alıyoruz. E, pahalı aldığımız zaman fiyat düşüyor. O zaman düşürmek zorunda kalıyorsun. E, bu hep zarar. Yani hep zarar. Şimdi veya ilerleyen zamanlarda örnek atıyorum size. Kola mesela. Kola şu anda mesela otuz liraydı. otuz beş lira oldu. E, biz otuz liradan satıyoruz bu zamana kadar. E şimdi otuz beş lira oldu. E, bu kar değil. Bu bildiğiniz hammalcılık yani şu an. Onun için belki bir iş yerimi e, değiştirebileceğim. Yani değiştirebiliriz.
Ayrıyetten de e, farklı bir iş yeri açacağım. Allah nasip ederse. Ve e, sizlerle beraber tekrar devam edeceğiz. Ama e, nasıl devam edeyim? Derede altın aramayla mı devam edeyim yoksa size e, ne istiyorsunuz? Derede altın arama mı devam edelim? Denize gidip haftada veya ayda bir kere e, de, dedektörüyle hani sahilde bir şeyler almaya mı çalışalım? Yoksa mıknatısıyla göletlere, hani her göletten her gittiğimizde farklı gölete gideriz ama mıknatısıyla şey yaparız, arama yaparız. Siz yorumlar kısmında yazın. Ee, ve gerçekten Allah herkese yardımcı olsun. Ha bu aralar biliyorsunuz altın çok felaket yükseliyor. Daha da felaket yükseleceğine inanıyorum ben. Ee, yani çünkü e, altın her zaman e, çok güzel bir yatırımdır. Herkes yapıyor bu işi. Herkes altın alıyor, biriktiriyor. Ben de alıyorum, biriktiriyorum. Yani onun için bence e, altın gerçekten çok güzel paralar kazanacağımızı diye inanıyorum. Eğer bu işi devam edersek. Fes, size bırakıyorum. Yani e, siz hangi ne istiyorsunuz abi? Onu söyleyin ustalarım. Onun için ben öyle videolarımı çekmeye devam edeyim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.